Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. A101 13 Nisan 2023 kataloğu yayımlandı. Detaylarına hep birlikte bakalım. İlk sırada Taç Ultra Granit Tava, 26 cm, 200 lira. Hascevher ikiz balık gözleme tavası, 28 cm, 199 lira. Kütahya porselen fincan takımı, 12 parça, 149 lira. Dekoratif duvar saati, 90 lira. Kütahya porselen çerezlik, 20 lira. Simav borosilikat cam tencere, 2 litre, 200 lira. Taç Ultra granit derin tencere, 24 cm, 300 lira. Taç Ultra granit basık tencere, 26 cm, 300 lira. Erzak kabı 4 litre, 27,50 Türk lirası. Desenli termos çeşitleri, 1,2 litre, 80 lira. Üstten basmalı rondo, 110 lira. Papilla dövme grill ızgara tava, 28 cm, 280 lira. Plastik kapaklı kare borcam, 1950 cc, 80 lira. Plastik kapaklı kare borcam, 3200 cc, 110 lira. Üçlü saklama kabı seti, 20 lira. Luminarc Trianon serisi tabak ve kase, 25 lira. Ayaklı kahve yanı su bardak, altılı, 30 lira. Homend yağsız fritöz airfryer, 4,2 litre, 1499 lira. Zebra store perde, 150'ye 200 cm, 329 lira. Dilimli store perde 150'ye 200 cm, 239 lira. Renkli cam tabak, 21 cm, 13 lira. Renkli cam kase çeşitleri, 10 lira. Ayaklı kapaklı servis tabağı, 31 cm, 100 lira. 26 jant tek amortisörlü bisiklet, 2199 lira. Servis gereçleri, 16 lira. Borosilikat cam kupa, 20 lira. Lav katlı cam sunumluk, 50 lira. Lav kulplu çay bardağı, 12,50 Türk lirası. Homen Toast Booster tost makinesi, 639 lira. İnfuserli matara detoks matara, 25 lira. Yuvarlak mikrodalga tencere üçlü, 40 lira. Kütahya porselen kupa çeşitleri, 25 lira. Üçlü süzgeç seti, 12 artı 17 artı 22 cm, 80 lira. Truva balkon saksısı, 3 litre, 18 lira. Truva balkon saksısı, 5,5 litre, 28 lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Truva balkon saksısı 9 litre, 40 lira. Bitki toprağı, 10 litre, 14 lira. Truva saksı, 16 litre, 40 lira. Truva saksı 3,5 litre, 18 lira. Mega Piknik Okey, 145 lira.
Koltuk takımı, bir koltuk ve bir berjer, 6490 lira. Tekli katlanır yataklı koltuk, 2199 lira. Homend el blender seti, 1700 watt gücünde, 499 lira. Damla saksı çeşitleri, 30 lira. Damla saksı çeşitleri, 4,9 litre, 14 lira. Huno çift tokalı erkek terlik, 45 lira. Bürümcük sandalye kılıfı, 25 lira. Pileli örme perde, 290 a 260 cm, 259 lira. Örme pano fon perde, 145 e 260 cm, 80 lira. Güneşlik perde, 250'ye 210 cm, 109 lira. Sofra bezi, 140 a 140 cm, 20 lira. Nakışlı waffle mutfak peçetesi, 45 e 65 cm, 18 lira. Çizgili el ve yüz havlusu seti, 50 lira. Kaymaz taban ikili banyo klozet takımı, 109 lira. Tek kişilik baskılı pike, 119 lira. Çift kişilik baskılı pike, 149 lira. Kadife kaymaz taban salon halısı, 3 metrekare, 289 lira. Kadife kaymaz taban salon halısı, 5 metrekare, 449 lira. Rabun valiz çeşitleri, 650 lira. Dolap içi düzenleyici raf, 22,50 Türk Lirası. Plastik bahçe sehpası, 55 lira. Plastik tabure, 35 lira. Plastik sandalye, 90 lira. Casati panel kapı boyası, 2,5 litre, 280 lira. Casati Sinergia silikonlu plastik duvar boyası, 10 kilogram, 180 lira. Aprilla 5 başlıklı saç kurutma ve şekillendirme seti, 399 lira. Torunov Ankastre set, 7,599 lira. Sek 9 kilogram silver çamaşır makinesi, 6899 lira. Sek 471 litre Inovno Frost buzdolabı, 12.199 lira. Sek 6 programlı Inov bulaşık makinesi, 6,899 lira. Üçlü tren saklama kabı seti, 25 lira. Silikon tabanlı buzluk, 13 lira. Kapaklı benekli kase, 1500 ml, 30 lira. Homend el mikseri, 300 watt, 259 lira. Arzum Peta seramik tabanlı ütü, 2400 watt, 459 lira. Arzum Praktikal dik süpürge, 699 lira. Toshiba 65 inç Ultra HD Smart TV, 12.199 lira. Toshiba 50 inç Ultra HD Smart TV, 7399 lira. Toshiba 32 inç uydu alıcılı Smart LED TV, 3799 Türk Lirası. Lenovo 4 128 GB Notebook, 5499 lira.
Reader S19 Max, 428 GB cep telefonu, 3199 lira. Aprilla erkek bakım seti, 259 lira. Aprilla saç kurutma makinesi, 2200 Watt, 219 lira. Kiwi çay makinesi, 2200 Watt, 499 lira. Katlanabilir kamp taburesi, 50 lira. Katlanabilir kamp sandalyesi, 130 lira. Katlanabilir kamp sehpası, 199 lira. Ahşap kollu katlanabilir plaj piknik sandalyesi, 170 lira. Plastik masa, 500 lira. Lüks katlanabilir plaj piknik sandalyesi, 249 lira. Salınımlı yağmurlama sistemli bahçe fiskiyesi, 150 lira. 8 fonksiyonlu bahçe sulama fiskiyesi, 100 lira. Kazıklı bahçe fiskiyesi, 30 lira. Gölgelikli salıncak, 999 lira. 2 kişilik manuel kamp çadırı, 400 lira. 4 kişilik manuel kamp çadırı, 50 lira. 4 kişilik otomatik kamp çadırı, 629 lira. WD 2 TB harici hard disk, 1199 lira. High Level 64 GB USB bellek, 90 lira. Sinbo ahşap çubuklu ayakkabılık, 119 lira. Flavel büro tipi buzdolabı, 2899 lira. Kiwi teleskopik uzun çit kesme dal budama makinesi, 1099 lira. Kiwi çit budama testeresi, 549 lira. Kiwi elektrikli üfleme makinesi, 300 lira. Piranha 110 parça hobi seti, 350 lira. Piranha benzinli tırpan, 1399 lira. Piranha 12 volt akülü vidalama seti, 349 lira. Kiwi şarjlı çit çim kesme makinesi, 349 lira. Kiwi elektrikli misinalı çim biçme makinesi, 299 lira. Piranha lehim havyar seti, 99 lira. Piranha çok amaçlı zımpara kazıma kesme el aleti, 349 lira. Piranha toz toplayıcı hazneli titreşimli zımpara makinesi, 299 lira. Piranha akım korumalı 3 USB üçlü priz, 139 lira. Aprilla silikon tabancası, 79 lira. Yatay monoblok organizer çekmece, 24'lü, 279 lira. Slim mobil tekerlekli takım çantası, 449 lira. Hobi boyacı seti, 10 santim, 19 lira. Boya rulosu, 19 lira. Beyaz reflektör bant, 29 lira. Tüylü bez bant, 24 lira. Tamir bandı, 15 lira. Derz yenileme macunu, 200 ml, 23 lira. Şeffaf hobi el sanatları tutkalı, 100 ml, 20 lira.
Avuç içi koli bandı kesme aparatı, 10 lira. Derz kalemi, 29 lira. Erinöz Arya alüminyum oturma grubu, 7999 lira. Erinöz Morus salıncak, 3999 lira. Mermer desenli masa sandalye seti, 599 lira. Sprey boya sökücü, 200 ml, 15 lira. Sprey boya 400 ml, 29 lira. Çok amaçlı yağlayıcı pas sökücü sprey, 200 ml, 20 lira. Kauçuk yüzey kaplama sızdırmazlık spreyi, 200 ml, 60 lira. Sprey vernik 200 ml, 15 lira. A101 13 Nisan kataloğu bu şekilde olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki fırsat kataloğunda görüşmek üzere, hoşçakalın.